Kız ne iyi ettin de geldin. Vallahi özlemişim seni kız. Abo.
Ne demek abla?
Senin bardağın boşalmış ver doldur.
Abla yok, ben doldururum, sen neden yoruluyorsun?
Kız.
Otur sen.
Ey, ey yeri.
Hayri Bey, siz neden burada oturuyorsunuz?
Küstüm ben kendiyle. Ko- konuşmayayım ben avratla. Benim, benim Zembilsu diye bir avradım yok artık. Ben, ben kendimden konuş, konuşmayayım.
Ya ne oldu yine, hayırdır? Hani bu sefer neden kavga ettiniz?
Uşak iste, uşak yapmayayım ben ha. U- Uşak yapak dedim, hacı bir uşağımız olsun dedim, ben uşak yapmayayım.
Bu mu yani problem?
He, yapmayayım.
Siz merak etmeyin. Sizin işinizi ben çözeceğim.
Sen, sen mi çözeceksin? Ne, uşak mı yapacaksın? Ne?
Ben yapmayacağım. Sizin aranızı yapacağım.
He, avratla mı barıştıracaksın?
Evet.
Ba bar barışmam, ben barışmam. Ba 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 barışmayayım ben kendiyle. Neymiş de? Uşak yapmak için de kendini hazır hissetmeymiş ha, hanımefendi. Ben hazırım. Ben, ben uşak isteyeyim.
Siz merak etmeyin, üzülmeyin. Ben sizin aranızı yapacağım.
Bacanak neydin ya?
Oturayım ha. Bu ne oğlum? Çerez mi aldın geldin? Ne has lan?
Yok lan, sizin evde var.
Bizim evde çerez mi varmış? Ben hiç görmedim.
Kilere git, ikinci raf, orada bir çekmece var.
Ha.
Onun en arka tarafı.
Adam bizim evimizde ne biliyor bana?
Ya bacanak sen niye içeride oturmuyorsun?
Avrattan küsüm ya ben. Şimdi küs olmasam içeride otururum. Ama küs olduğum için ben burada otururum ben. Uşak davasına gene dö dövüştük. Daima benim hayallerimle oynuyor, gururum incidi benim.
Esas da bacanak sende iş yok. Sen nasıl erkeksin ya, soğan erkek. Usta yumruğunu vurucu masaya, çocuk yapıcın diyeceksin. Bak bakayım eşek gibi nasıl yapıyor.
Ha. Hmm. Ben, ben uşak isteyeyim. U uşak yapacağım ben ha. Kalk ben uşak yap.
Senin sinir anteni sıçırtırım ha. Yenge arkada eğri.
Yok elini.
Ey tamam, tamam yapacağım sana uşak.
Vallahi mi?
Ama önce şu bulaşıkları yıka da ondan sonra bir düşünürüm hele.
Bulaşığı öyle mi yapar?
He.
Tamam. Yıkadım avrat. Ne yapayım hemen.
E çamaşırlar duruyor Heyri. Ya şu çamaşırlar ser de ondan sonra düşünürüm.
Ha. Çamaşırı mı sereyim?
He.
Tamam ha, hemen ben çamaşırı sereyim hemen. Y yapar hemen değil mi?
Ha he.
Tamam. Avrat yaptım. Çamaşırı da serdim. Kalk hemen yapak de.
Ütü de duruyor ama Heyri.
Ütü de mi duruyor? E ben hem ütüyü de yapayım o zaman. Ütüyü yapayım hemen ele uş uşak yapayım değil mi?
Sesli.
Ütü, ütüyü de yaptım. O, o da tamam. Kalk yapak hemen. Kalk uşağımızı yapak hemen el günüsken. Ne demişler? Erinmeyecek. Belli işler erinmeyecek. Erinenin oğlu kızı olmaz derler. Değil mi? Kalk.
De Heyri, benim ben biraz başım ağrıyor ya.
Başın mı erni? Senin başına sıçarım ben ha. Daim daim insanın başı mermiş ya. Sabahtan beri evin her işini ben tutturdum. Dağıtırım. Ev, evin içini dağıtırım. Geri dağıtırım o zaman. Geri dağıtırım o zaman ben de evi.
Dur. Sen uşak mı istiyorsun?
Uşak isteyeyim ben.
Bekle o zaman geleyim ben.
Nereye gideyim? Bir başına mı yapacak? Nereye gideyim?
Sen uşak istemiyor muydun? Al sağ uşak. Heh, şimdi bundan oyalanırsın Heyri.
Oğlum bu nasıl uşak ya? E, eşek kadar adam mı ben? Bunun neyini seveyim ben bunu? Uşak dediğin minicik bir şey olur. Eşek kadar adam mı ya? Nasıl, nasıl hop içi gideceğim ben bunu be, be, belimi kırar. Askerliğini yaptın mı sen emisi? İyi mi? İyi, iyi geçmiş olsun. Hele elimi sıttırayım. Gerçi bu büyük olmaz. Bu, olmaz. Ya hemle bela ya Rabbi ya Resulallah. Yeri kahveye gidelim emisi biz senden. elli iki oynamayı bileyim mi? Okey bileyim mi? Yeri kahveye gidelim biz.